Tevrat ve Rahmi çifti oğulları askerde olduğu için bahçe bakımını yapamıyor. Covid on dokuz tedbirleri kapsamında sokağa çıkmaları da yasak. Hal böyleyken bahçe işleri de yarım kaldı. Yaşlı çift bahçe bakım işleri için Elazığ Valiliği'nin Vefa Sosyal Destek Grubu'na başvurdu. Vefa grubunda yer alan Türk Kızılay'ı haberi duyar duymaz düştü yollara.
Oğlum asker, kimsemiz yok. Kızılay'ı çağırdık. Geldi bizlere yardım ettiler. Bağımızı bahçemizi sürdüler. Ağaçların köklerini kazdılar. Çok güzel oldu.
Traktör çalıştırıldı, ellere çapalar alındı, toprak sürülmeye, ağaç dipleri bellenmeye başladı. Bahçeleri sürülen Tevrat Gökdere, ihtiyacımızı karşılayan devletimize teşekkür ederim dedi.
Hastalıktan korkup da şehre gidip gelemiyoruz. Kimseyi bulamıyoruz. Oğlum asker. Allah razı olsun devletimizden. Her ihtiyacımızı karşıladılar.
Türk Kızılay Elazığ Şube Başkanı Rahman Kızılkaya, bahçe sürüldükten sonra Gökdere çiftinin su sorununu da çözdüklerini belirtti.
Dağdan hem içme hem sulama için kendisine getirdiği suyu e, gönüllülerimizle beraber onarımını yapıp tekrar e, kaynağına e, akmasını sağlayıp Rahmi amcamızın su ihtiyacını da karşılamış olduk.